Babaanne, bu ne ediyorsun?
Ha bu halıların üstüne alayım kırkırlardan.
İyi de babaanne, elektrik süpürge var.
O çok ceyran yakar.
Zehra mı yakar?
He, bu, biz eskiden böyle ederdik. Şimdi şey, gençler alıştı hep o, öyle. Biz öyle alışmış değiliz. Biz biraz şey diyoruz yani e, istifade edelim ki.
Tasarruf ediyorsun.
Ha.
Ama yazık günah da bellerin öyle eğiliyorsun kakayasın.
Yok, Allah'ıma şükür ne belim ağrıyor, ne kolum ağrıyor, ne dizlerim ağrıyor.
Şimdi acaba şimdi e, ondan mı yoksa elektrikten mi?
E, elektrik başı o da.
E, ama yeni gelinler hep makineden sen de bir saat çalışıyor.
O yeni gelinler çalışıyor, aman onların da kocaları çalışıyor, para kazanıyorlar. Benim kocamın maaşı yok, bir şeysi yok, kırgırlan ediyor. Buna ne var? He, he, buna ne var?
Ha diyorsun şey değil mi? Makineden çekmeme gerek yok, gırgırlan.
Heh, yani.
Yani baban eşi topraksın da.
Yani, yani. Bunda bir, bunda bir gülünecek bir taraf yok ki.
Eşit. Bence de yok yani babaanne. Ama yazık günah, ben seni düşündüm ama şimdi dedim bak aklım başıma geldi, doğru diyorsun.
Yani.
Bravo babaanne.